Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeşil olmamış ham incirlerle yapılan reçelimi paylaşmak istedim. İlkbaharda Mayıs-Haziran aylarında daha incirlerin olmamış haliyle yapılan yeşil incir reçeli gerçekten kokusuyla, tadıyla efsane güzel bir lezzet. Market raflarında her zaman rastlaması zor olan bir reçel, yeşil incir reçeli. Tam vaktiyken yarım kilo bile olsa denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın rengi, kıvamı, dokusu harika güzel oldu reçelimin. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden reçelin yapım aşamalarına geçelim arkadaşlar. Yeşil ham incir reçelinin iki türlü yapım aşaması vardır arkadaşlar. Bir kabuğu soyularak yapılır, bir de kabuğu soyulmadan yapılır. Ben bugün size kabuğunu soyarak yaptığım incir reçelimin tarifini paylaşacağım inşallah. İncirlerinizi soymaya başlamadan önce bir eldiven kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. İncirin sütü tahriş edici bir yapıya sahip olabiliyor. Şimdi size soyduğum incirin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın, olmamış ham incir. İçerisinde incirin çekirdeği yok, olgunlaşma belirtisi yok, süngerimsi bir yapısı var tamamen. Bütün incirlerimizi bir bıçak veya soyacak yardımı ile güzelce tek tek soyuyoruz arkadaşlar. Benim elime bıçak daha kolay geldiği için ben bıçakla soydum. İsterseniz bir soyacak yardımıyla da soyabilirsiniz. Bu işin en zahmetli kısmı burası. Ama eğer incirleriniz taze ve diri ise inanın o kadar seri bir şekilde soyuluyor ki çok da keyifli oluyor. Yeşil ham incir reçeli yaparken kireç suyu kaymağı ya da e, göz taşı kullanıyorlar. Ama ben bunların ikisinin de kullanılması taraftarı değilim. Göz taşı reçele renk vermesi için, kireç suyu kaymağı da reçelin kıtır kıtır daha sert kıvamlı olması için kullanılıyor. Ama bence hiç gerek yok. Birkaç püf noktaya dikkat ettiğiniz takdirde gayet güzel renkli ve kestane şekeri kıvamında reçel elde etmek çok da basit arkadaşlar. Yeter ki şekeri, suyu, kaynatma kıvamı, bu tür şeylere dikkat edin. Birazcık reçelinizle hemhal olun. İnanın o dokuları kendiniz doğal haliyle elde edeceksiniz. Hiçbir şekilde dışarıdan katkı maddesi koymadan kendi haliyle elde edilecek. Size şu an paylaştığım videomda paylaştığım bütün püf noktalara dikkat ederseniz gerçekten de harika dokulu bir reçeliniz olacak arkadaşlar. Şu an incirleri soyarken o etrafa çıkan kokunun muhteşemliğini anlatamam size. Gerçekten çok güzel, kendine has, özel bir kokusu var. Biz bu lezzeti ve kokuyu gerçekten de çok seviyoruz.
Ben üç kilo incirden yaptığım için soyma aşaması biraz uzun sürdü. Ama dediğim gibi mutlaka yarım kilo da olsa eğer bu inciri bulursanız pazarda alın arkadaşlar. Ve yarım kilo da olsa mutlaka bir deneyin bu yıl derim. Bütün incirlerimizi bu şekilde soyduk ve şimdi incirlerimizin acı suyunu çıkartma aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Bir tencereye suyu koyuyoruz ve ocakta suyumuz iyice kaynadıktan sonra kabuklarını soyduğumuz incirlerimizi tenceremize ilave ediyoruz. Ben üç kilo incirimi iki aşamada yaptım arkadaşlar. bir buçuk kilosunu koydum. Daha derin bir tencere kullanmak istemedim. Daha rahat görebilmeniz açısından bu tencerede yaptım ama, e, ilk etapta çok, e, sanki taşacak gibi göründü ama sonrasında zaten sıcağın etkisiyle biraz sönüyorlar. Bu şekilde incirlerimizi güzelce sıcak suyun içerisinde kaynamaya başladıktan sonra bir üç beş dakika haşlıyoruz arkadaşlar. İncirlerimizi bu şekilde üç beş dakika kaynattıktan sonra hemen ocağımızın yan tarafına soğuk su dolu bir kap alıyoruz ve o soğuk su dolu kabımızın içerisine haşladığımız incirlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Ben hatta o kabın içerisindeki suyu incirlerimi aldıktan sonra döküp tekrar yeniden soğuk su çektim içine. Çünkü incirlerin sıcaklığıyla soğuk su haliyle ılıklaşmaya başlıyor. Bu şekilde bir an önce incirleri soğutuyorum. Daha sonra incirlerimizi o soğuk suyun içerisinden şimdi bu şekilde elimizle hafif hafif sıktırarak alacağız arkadaşlar. Şeklinin bozulmasının hiçbir önemi yok. İlk başta size kesip içerisinin dokusunu göstermiştim hatırlıyorsanız. Süngerimsi bir yapısı var, kauçuk gibi demiştim. Suya girdiği an suyu emiyor ve sıktığınız an içindeki su çıkıyor, büzüşüyor. Ama tekrar suya attığınızda tekrar eski formuna dönüyor. Formunun bozulması sizi korkutmasın. Elinizle güzelce sıktırarak içindeki suyu boşaltın. Bu içindeki acılığın da gitmesini sağlayacaktır. Bu şekilde bütün incirlerimi Elimin arasında güzelce sıkıp içerisindeki sularını boşalttım arkadaşlar. Bakın leğendeki su da nasıl yeşil bir hal aldı. İçindeki acılığı, yeşilliği gidiyor bu şekilde yaptığımız sürece. Bu işlemi ben üç kere tekrarladım. İsterseniz bir kere yapıp bir gecede suda bekleterek ara ara suyunu değiştirerek de bu işlemi yapabilirsiniz. Ama ben üç defa haşlayıp aynı gün içerisinde bitirmeyi tercih ediyorum. Şimdi tekrar kaynayan suyun içerisine sularını sıktığımız incirlerimizi boşaltıyoruz. Bakın nasıl incirler şişmeye başladı. Tekrar suyu emip eski dokusuna ulaşmaya başladı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani sıkmaktan korkmayın. İçindeki suyu boşaltırken şeklinin bozulması sizi hiç korkutmasın. Güzelce sıkıp sularını tamamen boşaltın. İkinciye tekrar haşlıyorum ve yine soğuk suyun içerisine alacağım haşladığım incirlerimi. Bu işlemi üç kere tekrar edeceğim arkadaşlar. İncirlerimiz sıcak suyun içerisinde kaynamaya başladıktan sonra hemen üç beş dakika kaynadığı gibi soğuk suya alalım arkadaşlar. Önemli olan burada incirleri yumuşatmak değil, incirlerin acı suyunu almak. İncirler ne kadar yumuşarsa dağılma olasılığı daha artacağı için bir an önce soğuk suya alıp incirlerimizi soğutmamız gerekiyor. Üçüncü haşlamayı da yaptıktan sonra reçelimin şerbetini hazırlama aşamasına geçiyorum. Bunun için bir tencereye şekerimi ilave ettikten sonra üzerine soğuk suyu ekliyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra tenceremi ocağın üzerine alıyorum ve şeker eriyene kadar ara ara karıştırıyorum. Şekerim güzelce eridi ve biraz kıvama gelmeye başladı şerbet birkaç dakika kaynadıktan sonra. Güzelce sularını sıktığımız incirleri şimdi şerbetimize ilave ediyoruz arkadaşlar. Tamamen suları sıkılmış incirler ne kadar büzük büzüktü. Bakın şerbetin içerisine girdiği anda açılmaya başladılar tekrar. Onun için sıkmaktan asla korkmayın. İçerisindeki suyu güzelce boşaltın. Reçelimiz aşağı yukarı bir elli dakika falan kaynadıktan sonra kıvam bulmaya başladı arkadaşlar. Ve ara ara incirleri ezmeden güzel güzel karıştıralım. Bakın ne kadar güzel bir rengi var. Kendi cam gibi harika bir rengi oluştu. Hiç göz taşına falan gerek yok. Şimdi bir çay tabağına reçelimin kıvamına bakmak için bir miktar reçelimden alıyorum.
Ve bunu soğutmaya bırakıyorum arkadaşlar. Kaynamakta olan reçelimizin baloncukları biraz büyük büyük olmaya başladığı an reçelimiz olmaya yaklaşmıştır. Ve o aşamada bu kıvam kontrolünü yapmak ara ara önemli arkadaşlar. İstediğimiz kıvama gelene kadar kaynatıyoruz. İstediğimiz kıvamı bulduğumuz anda da limon suyumuzu ekliyoruz reçelimize. Bakın benim reçelimin kıvamı gayet güzel olmuş. Bu kıvam soğudukça daha da koyulaşacaktır. Gayet güzel bir kıvamda, benim istediğim kıvamda oldu. Reçelinizin kıvamını ayarlarken soğuduktan sonra da koyulaşacağını göz önünde bulundurun arkadaşlar. Buzdolabına girdiğinde soğudukça reçelimiz daha da koyulaşacaktır. Şimdi limon suyunu da ekledim. Birkaç dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra reçelim tamam arkadaşlar. Reçelimin kıvamı oldu ve sıcak sıcak şimdi kavanozlarıma dolduruyorum arkadaşlar. Burada en çok dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi kavanozların ağzının ve dişli kısımlarının asla kırık, çıtlak olmaması arkadaşlar. Eğer dişlerin arasında küçücük çıtlaklar varsa o bile reçelinizin hava almasını ve bozulmasını sağlar. Onun için elinizle güzelce o aşamalarını kontrol edin ve mutlaka yeni kullanılmamış kapak kullanın. Bu şekilde sıcak sıcak kavanozlara doldurduğunuz reçelinizin kıvamı eğer güzelse, vakumlamasını da güzel yaptıysanız reçeliniz iki yıl dursa bile hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Kavanozuma reçelimi doldurduktan sonra temiz bir mutfak beziyle kavanozlarımın ağzını siliyorum ve daha sonra birkaç tur geriye kapakları çevirerek güzelce kavanoz kapaklarımı ağızlarını sıkıca kapatıyorum ve ters çeviriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir gece hiç dokunmuyorum kavanozlarıma. Bugün sizlerle Osmanlı mutfağından günümüze kadar gelen yeşil ham incir reçelinin soyularak yapım aşamalarını paylaştım arkadaşlar. Kahvelerinizin yanında şekerleme niyetine, canınız tatlı istediğinde tatlı olarak tüketebileceğiniz harika bir reçel tarifi, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kokusuyla, tadıyla, dokusuyla harika bir lezzet. Bir sonraki videomda da sizlerle yeşil ham incir reçelinin soyulmadan yapım aşamalarını paylaşacağım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz bütün videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.